Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle kırık diş çıkartma koleksiyonundan sticker açacağız.
yüz tane.
yüz bir tane hatta. Eğer karlı olursak yüz bir tane olmayabilir.
yüz bir tane. Belki arada
<laughs>
belki arada kasa da açarız.
Hadi bakalım.
Geliyor. <laughs> Ben şey, aha geldi.
Evet, ilk çıkartmamız bu üç lira falan da en son ama bilmiyorum.
Onun parlağı üç lira değil mi?
Düşmüştür o. Olabilir.
Şeylik yapayım mı? Buradan göreyim ben seni senden önce.
Neyle?
Senin Steam envanterine giriyorum, bakıyorum oradan.
<laughs> Hayır hayır, öyle büyüse kaçar.
Ne? <laughs> Aç. Ay, aa, gördüm ben. Güzel güzel. <laughs> Ben görüyorum.
<laughs>
<laughs> Bakayım. Aa.
Aynısı geldi kardeşim, bu ne ya?
Şunun bir parlağı falan yok mu ya? Şu otuz liralıktan şöyle iki üç tane çıksa, yüz kasada iki üç çıksa kâra geçirecek.
Onun yok.
Evet, bundan şöyle iki üç tane çıksa otuz lira şu an. Değil mi? Öyle bir şey.
Hı hı.
<laughs> Bir elli tane çıkarsa bir tane.
Hala bu en kötüsü herhalde, en kötüsünü vereyim.
Bana ne, ben de açacağım. Şöyle canım çekti şu an.
Aha, parlandan çıktı.
Aha. Parlağı çıktı da parlak bundan. Ben böyle böyle zengin oldum. <laughs>
<laughs> Sen öyle oldun zaten.
elli kuruşluk kasaları sata sata zengin, zengin oldum.
Yine bu çok kötü.
Gene iyi iyi, beş lira oğlum mu? Öyle mi?
Tabii tabii.
yüz tane top ondan beş tane gel, yüz tane full gelse ondan.
Ah, bunun diğerini verecektiniz. Güzel değil.
Bu da iyi ama o da, o da bir üç lirası vardı herhalde. Geliyor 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 geliyor.
Ah, bir an bir an bir an onu sandım.
Bu da beş lira.
<laughs>
Geliyor.
Ya bir tane verse yeter ya.
Geliyor.
Aha, güzel.
Oo, bu kaç para?
Bu çok güzel bak, bunun şekli on numara. Daha on bir tane açtık, hadi doksan tane daha var.
Daha var, daha var.
Hı, okey. Aynısından.
Araya heyecan olsun, bir tane kasa sıkıştı.
<laughs> Ha, bunun parlağı ne kadar ediyor? Acaba şeyin, kaplanın parlağı çıktı.
Neyin?
üç üç dört lira falan da galiba.
O işte beş lira falan.
Normal geldi. Hmm, bu çok kötü. Hadi lan bir tane göster şöyle en başta. İşte bu. İşte bu, that's what. İşte bunu bekliyordum.
Güzel. Güzel.
Çok iyi. Devam. Anında bir tane daha açıyorum, bir daha geliyor. <laughs> Ne dedim ben?
Aha. Ya bırakmışlar ya. Hile hile kesin.
<laughs> Şimdi gelmeyecek artık. <laughs> Daha gelmez.
Yok gel. Aa bu, bu ne lan, güzelmiş bu.
Aa, evet bu güzelmiş, bunu beğendim.
Öyle bir şey mi varmış? <laughs> Ben daha yeni fark ettim.
Abi ilk defa çıkıyor.
<laughs>
Yani aynısı. Aa siktir, zengin olduk.
Oo,
Ben görüyorum bunu.
çok iyi.
Ben, ben bir tık önceden görüyorum.
Ama sen oradan erkeden görüyorsun, olmaz. Yayına gel.
Tamam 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 bak.
Öyle heyecanı kaçıyor.
Tamam bak. Dayanamadım.
<laughs> Bak ya. Oo güzel.
Oo.
Bu da çok güzel. Bunu da şeklini çok beğeniyorum.
Zengin olduk. <chuckles>
<laughs>
Şekilde hepsinden, en azından hepsinden birer tane çıksa böyle.
Hı, aynen onu istiyorum en azından. Hepsinden birer tane böyle bekleteceğim. <laughs> Belki pahalaşır, pahalaşırlar ileride.
Yok be, fiyatları düşüyor. Bunlar da genelde öyle oluyor.
Heh, bundan da geldi.
İğrenç ya bu. Niye yapmışlar abi?
<laughs> Terörist. Hadi baba bana bir tane daha ondan verin bana.
Aa, holo verdi.
Ne?
O da holoydu.
Öyle miydi?
Evet, en son çıkan holoydu.
Hızlı geçtim ben. Şu muydu?
Taş pullar. Aynen bu.
Oo bu da güzel ha, parla.
Hepsinden birer tane çıksa iyi.
Düşman görüldü.
Geliyor geliyor. Gene geldi. üç, iki, bir.
Hmm, parlak güzel. Onlar yine bir yıldızı açınca karlı oluyor yine. Hani şey almaktansa.
Evet, kasayla.
Aynen.
Geliyor.
Hadi bir tane daha ondan göster be. Arda arda iki tane.
Lan kaç tane çıktı lan? üç tane çıktı değil mi ondan? üç, altı, doksan lira yaptı zaten.
Aha üç tane.
Hepsini satsan zaten şu an kârdasın.
Evet şu an her türlü kâra gidiyorum, devam ediyorum.
Oğlum bunun, bunun parlak olmayanı daha güzelmiş.
Şu değil mi? <laughs> O da güzel de bunda şu pulları böyle şey oluyor ya, üç D gibi.
Mavi mavi harbiden. Evet.
O güzel.
Mavide de oluyor.
Onda yine az oluyor sanki.
Güzel ama.
<laughs> Ulan mavi mavi dedin.
Bak.
Geldi mavi.
<unintelligible>
Hmm. Hadi be dayı şun, şundan bir tane daha ya.
Lan verdi sandım. <chuckles>
<laughs> Eh, bunu hiç sevmedim.
Bu çok güzel ya. Benim hoşuma gitti.
Ben, ben de hiç sevmedim onu.
Değişik güzel gözüküyor. Bunun holosu çıksa mesela, holosu falan olsa.
Evet. Kaç yıldızımız kaldı?
Daha var daha. En az elli tane var. Ben bakıyorum.
altmış beş tane var. Tamam. Güzel.
Güzel. Güzel.
İyi bunlar yine dört dört beş lira.
İdare eder.
Bunlar kar yapıyor.
Evet, bir kurtarıyor en azından. Şu an zaten büyük ihtimalle kurtardı para. yüz sekiz lira çoktan çıktı.
Evet. Şu an karımızı yapmak için sadece şey istiyoruz.
Yani bu ne demek oluyor? Şu an bu demek oluyor ki aha bunun da holosu çıktı.
Tamam bu da güzel.
yüz, yüz sekiz lira verip bileti alırsak Ne yapılsan yap kârdasın ki bu operasyonda.
Evet ama direkt gitmek istiyorsanız gidip şey alacaksın, kasa alacaksın. Şans.
Evet, elli adet kasa alıp tüh, yüz yıldıza elli adet kasa alıp şu anki altı buçuk lira fiyattan satarsanız direkt zaten kaç para kâr ettiriyordu?
Aha. Püh. Neyse bu da pahalı olsun. Bu da kaç, beş lira mıydı?
yüz yetmiş lira mı kâr ettiriyordu?
Ne? Sen şu an satarlar.
Şu anki fiyattan satarsak yüz yetmiş lira falan kâr ettiriyor zaten şu an. iki yüz seksen sekiz lira falan para geliyordu.
beş. Aynen.
Hesaplamıştım.
iki yüz elli, iki yüz seksen falan eder.
Çok iyi kâr ettiriyor. Ya operasyon bitmesine bir ay var. otuz Nisan'da. Biz iki günde bir hesap bitiriyoruz.
<laughs> Harbiden dün başladık, bugün açıyoruz işte.
İki günde bir hesap. Üç hesap daha var elimizde. <laughs> Ben de mi, ben de mi sigara açsam lan bir hesapta canım çekti.
<laughs>
Çok güzel gözüküyor.
Çok güzel. Uzun sürüyor ya bir de.
Evet. Kasa anasını satayım on tane açtım bitmişti.
He, onda hiç zevk alamadım zaten.
Bak şimdi bir tane kasa aç. Şey çıkacak. Fade çıkacak.
Yok, onu yapmam. dört tane de sticker açarım, onu yapmam, boş ver onu. Hadi ya, bayağıdır çok heyecansız.
Bunu da, bunu da
Şöyle bir gelsin şundan. Seni çok gördük artık, yeter ya.
Maymundan.
Görmedik dedik.
Ama güzel dedik ya verir anasını satayım.
Ee,
Bunu da elli kere verdi bunu da ya.
harbiden. Kaç kaldı? Şu an tam elli kaldı galiba.
Büyük ihtimalle. E gene maymun verdi.
Tamamdır. Bu daha eğlenceli oğlum, ne yapacağım? Kasayı ya. Kasaları açmayın arkadaşlar. <laughs>
Kasa açmayın bunu aç. Gene maymun çıktı ama olsun.
Evet. Şu arda arda çıkıyor dedim ya, o zaman çıkardık o üçünü zaten. Bir daha gelmedi o. Şu, şu arkadaştan bir tane daha istiyorum ya.
Yani elli kasa mı kaldı şu an?
Ha, kırk dokuz, şu an kırk sekiz kalacak.
<laughs> Eyvallah. elli kasada da aynı parayı katlatırsa <laughs>
dört yüz lira etmiş oluyor herhalde yani.
dört oluyor.
üç yüz dört yüz.
En kötü yüz lira getirse şu an üç yüz lira oluyor. Zaten iki yüz lira direkt kâra geçmiş oldu. İyi iyi bu iyiymiş.
Aynen öyle.
Bu da iyiymiş. Ama kasa biriktirmek elli kasa daha iyi gibi. Artarsa fiyatı daha iyi.
K- Kasayı yüz elli tane biriktirdim zaten, ne yapayım. Aha, bu da ilk kez geldi. Av peşinde.
Yok, bu gelmişti. Diğer hesapta gelmişti. <laughs>
Bana bu hesapta gelmedi.
Şu an burada çıkmayan yok herhalde.
<laughs>
Hepsi çıktı.
Ha, dur bakayım. Ha, bu yoktu galiba, bu da <laughs> geldi. Ee, evet.
Aynen hep- hepsi çıktı.
Hepsinden aldık.
Şey de açsana. Farklı bir tane kasa, sticker kasası.
Ee, şu sticker yok ki başka. Bunların hepsi.
En alttaki çıkartma koleksiyonu.
Bunlar ne kadar ki, onlara bakmamız lazım.
Öyle aç bir tane bakarım ben. Bakalım aç bir tane.
Ya da bir tane açtım.
Neymiş bu şimdi?
bir liralık çıktı lan iyi. <chuckles>
Selam M dört A dört.
doksan beş kuruş. Güzelmiş lan o da. En üstteki de şey karaktere takılan var ya.
Evet evet karakter. Bunlar, bunlar ne kadar acaba?
Kaç tane ondan? En ucuz üç lira mı öyle bir şeydi onun.
iki lan bu iki. Ben bu iki yıldız açmam.
Ama en, en pahalısı pahalı onun. kırk lira mı? Öyle bir şeydi o da.
Şu mu?
Galiba buydu, hatırlamıyorum ki.
Ben sticker'dan devam etmek istiyorum.
Tamam. Evet, sıfırdan devam edersen bu çıkar.
<laughs> Hadi ya bir tane daha çizdırıktan atalım.
Güzel.
Yok. Onun ismi neydi lan?
Ee, maymun.
Şu. Ben savaş görmüş istiyorum. Ama parlak.
Ben pençe istiyorum. Ver pençeyi. üç, iki, bir. Ver pençeyi şimdi.
Aha verdi vallahi, güzel. Çok güzel.
Ya bekleniyor işte ben diyorum.
Lan ben de ondan istiyorum dedim.
Ver bir daha. Alo Valve. Bak anlaşırız.
Kardeşim Gaben bir tane daha ateşle. beş olması lazım en az. Yok bundan değil. Yanlış veriyorsun.
Tamam anlaştık mı?
Hı?
Ha. Olmaz diyor. Bir şey teklif etmem.
Yok.
Böyle olmaz.
Olmaz mı diyor.
Olmaz diyor.
Ee, ne verebilirim ki?
Verme ver.
Bütün elimdeki stickerları geri verin.
<chuckles> Yani biz videoda çıkmış gibi yapacağız.
<laughs> Bana onları versin.
He, olmaz mı?
Ee, senin Steam'i tanıtalım.
Olur olur. Tamam. Geri alırsın.
Tabi.
Kimi tanıtıyorsun? İşte, bu da olur.
Tabi. Güzel holo ama diğerinden versen daha güzel olur be.
Evet, <unintelligible> Tamam, tamam anlaştık, vereceksin. Tamam hololarından tamam.
En az bir tane daha de.
Bak. Bir tane daha ver. Verdi ya oğlum adam az önce.
Yok, çizdirikten bir tane daha versin.
İki tane. Tam gönderiyormuş. Heyecan olsun diye şimdi erkenden atmayacağım dedi.
Tamam. Ha, şey en son bir son bir tane kalıyor ya, orada orada versin bir yıldız da.
Ay, ay, ben ayarlayacağım dedi. Uyuyakalmazsam ayarlarım dedi.
İyi güzel. Bakalım. Yok bundan sonra.
Açıyor, açtı.
Hadi lan bir tane daha be.
Tamam.
Bir tane daha istiyorum. Son bir tane ya. Çok mu istiyorum? yirmi beş tane de bir tane. Lan git artık, istemiyorum onu ya.
O kadar <unintelligible> o kadar çok çıktı ki sticker envanter çöktü.
Tüh. Neyse bu da beş lira. Onun holosundan ama arkadaşlar.
Güzel. Tamam tamam ayarlıyor işte. İçeride yakalanmamak için yapıyor.
Tamam ona son bir, bir tane son kalabilir dedim ben ona. Son kalabilecek.
Aha bak verdi. Geliyor geliyor bak ayarladım ben.
Güzel, parlak güzel.
Ver bir tane daha şimdi. Ha,
Aynısından verdi. Ondan istemiyoruz. <laughs>
ver bir tane daha.
Kardeşim bir tane ya.
Ver. Ha, şimdi oldu tamam.
Ah işte bu be. Gibin bir tane daha versin.
O kadar da değil.
<laughs> Hiç şeyden bir tane bir tane.
Maymun vereceğim dedi. Maymun verecekmiş. Asiktir.
Tamam ama ben ona demek ki bu bonus verdi. Son bir tane de ver dedim ya. Bir tane daha verecek.
Şeyden. Ha.
Son, son yıldızda bir tane alıyoruz.
Bir de tavuk vereceğim. Tavuk diyor, tavuk.
Evet evet tavuk.
<laughs>
O kadar öldürdük ki <laughs> tavuk.
Bir daha tavuk vereceğim dedi. Bakalım doğru mu söylemiş. Aa, oo. Nasıl ya? Şimdi de kaplan gönderiyormuş. Asiktir.
Ha, bundan iki iki oldu.
Hayda, yılan vereceğim diyor şimdi de.
Ya demesin artık.
Bak parlandı.
Erkenden geliyor.
Alo.
Erkenden söylüyor, söylemesin. <laughs>
Tavuk istemiyorum tavuk. Hayır. Holo ver. Ya maymun da istemiyorum. Bak yanlış anlıyorsun.
Kardeşim.
Alo. Holosunu ver.
<laughs> on taneden bir tane daha vermen lazım.
Holosunu ver bari. Hayır bunun holosunu. Holo, holo.
Tüh be, bir tane daha.
Bunun holosunu versene şimdi. Yok kaplan verme.
Aynen.
Holo.
Kaplan istemiyoruz.
Bak ya.
İstemiyorum, zorla mı?
Ama. Ver.
Yok <laughs> istemiyorum diyorum, hala veriyor.
Yavaş aç yavaş. Yavaş aç diyor. Bak ver.
Ha öyle mi diyor? Ayarlıyor mu? Ha, sele sele ayarlasın.
He. Geliyor geliyor veriyormuş.
Tamam yavaş açıyorum o. Ben...
Diyor, envanterler çöktü diyor. Biraz yavaş ol diyor.
Tamam. Yavaştan açıyorum.
Kaç tane kaldı?
Son beş tane. Bununla dört. Tüh. Hadi bak Gavin geliyor. Son bir, bir yıldız kala bir tanesini de vermesi lazım.
Çat. Yok. İkna edemedik herhalde.
Son yıldızda dedim ama bak bir tane daha var. Dur bakalım.
Ya bunun holosunu istiyoruz. Pençe verme artık.
Evet bunun, evet şimdi pen, holosunu verdi. Verdi, ben biliyorum.
Yok. Bence.
Tüh be. <laughs> Ama güzeldi toplam olarak, evet.
Son yıldız. Şimdi yüz tane sticker kasasından kontrol ediyorum.
Hı hı.
üç yüz yirmi yedi lira yazıyor Steam Price. üç yüz elli beş lira diyor Steam Analyst.
üç yüz yirmi.
üç yüz yirmi yedi lira para getirisi varmış. Şansınıza bağlı.
Gayet güzel. Bence gayet iyi bitti yani.
Şimdi iyi, bence de iyi. yüz sekiz lira bilet verip iki yüz on dokuz lira kar yaptırdı ve başarılı, güzel.
Aynen. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu bölüm bu kadar. Bir de artık bir sonraki operasyonda görüşmek üzere.
Abone,
<laughs>
abone olup Twitch yayınlarına gelin. Alta böyle link koyayım ben.
Evet, Oğuzhan İpek. Gidin onu takip edin.
Gelin. Gelin beraber kasa.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.